Hayatta mısınız yoksa yaşıyor musunuz? Hayatta olmakla yaşamak arasında bir fark mı var? Evet var. Zengin olabilir misin, olamaz mısın? Bir ihtimal belki olabilirsin. Başarılı veya mutlu. Evet, bir ihtimal belki olabilirsin. Ama ölüm ihtimal değil. Kesin. Kişisel gelişimin amacı kişinin amacını netleştirmesidir. Alaaddin'in sihirli lambası elinize geçti. İçinden cin çıktı. Dile benden ne dilersen dedi ve otuz saniye süre içerisinde üç şey istemenizi söyledi. O üç isteğiniz hazır mı? Değerli arkadaşlar merhaba. Bu hafta sizlerle hayata dair ve hayata anlam potansiyeli katan en önemli kavram saydığımız ölümle ilgili bir söyleşi yapmak istiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Hayata anlam potansiyeli katan en güçlü kavram ölümdür. Eğer ölüm olmasaydı yaşadığımız sürece hayat bile diyemezdik. Biz hayatı her şeyi zıttıyla anladığımız gibi ölümle anlıyoruz. Ama ölümle ilgili algılarımızın, kabullerimizin, yerleşik inançlarımızın ya da bir takım bilgisizliklerimizin hayatımızı doğru dizayn etmemizi engellediğini söyleyebilirim. Yani ölümü doğru anlamadığımız için hayata anlam veremiyoruz. İşte bundan dolayı eğer bir hayat felsefenizin olmasıyla ilgili düşünceniz varsa bir ölüm felsefeniz olmalı. Ama insanların çoğu ne yazık ki ölümden gerek gerçekliği açısından gerekse kavramsal değeri açısından kaçmaktadırlar. İnsanlar ölümden kaçıyorlar. Ölümle ilgili sohbetlerden kaçıyorlar. Ölümle ilgili satırlardan, kitaplardan kaçıyorlar. Peki ölümden kaçarken kendisine doğru gittiğimiz kaçınılmaz gerçeklik ölüm değil mi? Hayatın belki de içindeki her şeyden daha gerçek olan ölüm değil mi? Hayatımızla ilgili planlarımız var. Başarılı olmak istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz, kariyer hedeflerimiz var, zengin olalım, amacımıza ulaşalım, şöhretli olalım vesaire vesaire. Bunun sonu gelmez. Bunların hepsi sadece birer ihtimal. Zengin olabilir misin, olamaz mısın? Bir ihtimal belki olabilirsin. Başarılı veya mutlu. Evet, bir ihtimal belki olabilirsin. Ama ölüm ihtimal değil. Kesin.
Bütün gücünü, özelliklerini, sermayesini ve hatta ömrünü ihtimaller için harcayan insan, hayatının belki de en kaçınılmaz gerçeği olan ölüm için neden düşünsel ya da yaşamsal bir hazırlık yapmaz? İşte sıkıntı gerçekten tam da bu noktada. Eğer biz hayata ilişkin felsefeyi sağlam ayaklar üzerine kurmak istiyorsak, ölümle ilgili vicdanımızın onayladığı, içimize iyi gelen, fıtratımıza uygun bir algı ve bir anlayış içinde olmalıyız. Bu bize güç verecektir. Mesela bazı provalar yapalım. Son bir yılınızı yaşıyor olsaydınız, tam bir yılınız kaldı. Hayata ve zamana, zamanı değerlendirmeye nasıl bakardınız? Provayı biraz daraltalım. Bugün son gününüz olsaydı, acaba her gün yaptığınız şeyleri, o sıradan eylemleri tekrarlar mıydınız? Eğer ölüm hayatımıza bu kadar yaklaşırsa bu bizi nasıl değiştirir? Ölüm hayatımızın üzerindeki gölgesi hiçbir zaman gitmeyen bir gerçeklik olarak hayata dair değerleri, kavramları, unsurları, şeyleri, tırnak içinde söylüyorum, acaba daha değerli ve daha anlamlı hale getirme gücüne sahip değil mi? Aslında dikkatli bir şekilde bakan insanlar ölüm sayesinde hayatı değerlemek, ölüm sayesinde hayatı değerlendirmek imkanıyla buluşabilirler. Eğer insan ölümü doğru anlarsa, acaba geçici bir karar, ucuz bir karar, ucuz bir tercih, basit bir irade gösterebilir mi? Acaba insan ölüm gerçeğini tüm hücrelerinde hissederse başarısızlık, gururun kırılması, incinme, terk edilme, yoksulluk, fakirlik, bir şeyleri kaybetme, iflas etme vesaire bir anlamı kalır mı? Ölüm geldiği zaman eğer elinizden bugün tutunduğunuz şeyleri alabiliyorsa, o tutunduğunuz şeylerin ölüm karşısında hiçbir anlamı ve değeri kalmıyorsa, o zaman lütfen tutunduğunuz şeylere dikkat edin. Çünkü bize ölümün bile elimizden alamayacağı hakikatler lazım.
Eğer tutunduğunuz gerçekler, inandığınız gerçekler, hayatınızı üstüne tesis ettiğiniz, kurduğunuz gerçekler ölüm tarafından tehdit edilemiyorsa, ölüm ona bir anlamsızlık bulaştıramıyorsa o zaman endişe etmeyin. Doğru bir hayat sürüyorsunuz demektir. Ama ölümün sadece adı ya da gölgesi bile yaşamsal seyrinizi etkiliyor, mecrayı başkalaştırıyorsa o zaman anlayın ki hayatınız bir manipülasyona açıktır, tartışmaya açıktır, belirsizdir ve belki en acısı değersizdir. İşte bundan dolayı hayata çok zengin bir anlamla yaklaşmamız gerekiyor. Mesela bir başka beyin fırtınası. Hayatta mısınız yoksa yaşıyor musunuz? Hayatta olmakla yaşamak arasında bir fark mı var? Evet var. Yaşamak biyolojimizle ilgilidir, metabolizmamızla ilgilidir. Yani vücudumuzdaki organların ritmik bir organizasyonu sayesinde biyolojimiz canlılığını devam ettirir. Bu yaşamaktır. Ama hayatta olmak, hayatın kavramsal değeri, anlamsal değeriyle kendi varlığını ve iradesini buluşturmuş olan insanların devam ettirdiği süreçtir. İşte sırf bundan dolayı hayatta olmak mı yaşamak mı ayrımını dikkate alarak yaşamaya çalışmak bile bir insanın kendi varlığına katabileceği kıymetli bir değerdir. Tolstoy'un çok muhteşem bir cümlesi vardır. Yıllardır hayatımdan özenle çıkartmadığım ve birçok sohbetimde, konuşmamda ilham aldığım bir cümledir. Tolstoy der ki, dünya geldiğimiz yer değil, geçtiğimiz yerdir. Hayata böyle baktığınızda biz içinde bulunduğumuz yaşamsal sürecin hayata dönüşmesi için, yaşantımızın ve yaşamamızın hayat olması için acaba neler yapabiliriz? Hayatımızı değerli hale, anlamlı hale, kıymetli hale ya da yaşamsal motivasyonumuzu yükseltme imkanına kavuşmak için neler yaparak bunu gerçek kılabiliriz? İşte değerli arkadaşlarım, hayat herkesin içinden geçtiği bir süreçtir. Dolayısıyla hayat seyir halinde olmaktır. Seyir halinde olmak, yolculuk halinde olmak demektir. Peki hayat yolculuk halinde olmaksa yolculuk nereye?
Acaba bindiği ulaşım aracının nereye gittiğini merak etmeyen bir insan bulabilir misiniz? Bir otobüse bindiniz ya da bir uçağa bindiniz. Ama bu aracın nereye gittiğini merak bile etmiyorsunuz. Böyle bir düşünce seviyesi, hayata böyle bir bakış açısı acaba o insanın varlığına bir anlam, bir değer, bir kıymet, bir kuvvet, bir kudret katabilir mi? İşte bu imkansız. Dolayısıyla seyir halinde olduğunu bilen bir insan, yolculuk halinde olduğunu bilen bir insan o yolculuğun gitmekte olduğu, ulaşmakta olduğu, varacağı son menzili bildiği takdirde hayatına anlam ve değer katmış olacaktır. Kişisel gelişim çalışmaları yaparken insanlara sıklıkla anlattığım bir şey var. Kişisel gelişimin amacı kişinin amacını netleştirmesidir. Zaten bugün yapılan çalışmaların, gidilen kursların, okunan kitapların, iştirak ettiğimiz programların çoğunun ne yazık ki bir netice vermeyişinin sebebi kişinin amacını netleştirememesidir. Eğer amaç net değilse insan kendi varlığındaki fonksiyonları, yetenekleri ne yazık ki aktive edemeyecektir. Amacımızın netleşmesine ihtiyacımız var. Mesela bir başka prova ya da bir beyin fırtınası. Alaaddin'in sihirli lambası elinize geçti. İçinden cin çıktı. Dile benden ne dilersen dedi ve otuz saniye süre içerisinde üç şey istemenizi söyledi. O üç isteğiniz hazır mı? Yoksa öylesine isteklerde mi bulunacaksınız? Lütfen buraya dikkat edin. Can havliyle apar topar üç amaçtan, üç dilekten bahsetmenizden dem vurmuyorum. Ben böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Hayatınıza böyle bir imkan, böyle bir fırsat, bir fantazi, bir kurgu ya da alegorik bir yaklaşım olsa bile siz böyle bir şeye hazır mısınız? Çok net üç amacınız var mı? Ve bunu otuz saniye içerisinde inanmış, arzu etmiş, karar vermiş, güçlü bir şekilde ifade etmeye hazır mısınız? İşte kişisel gelişim çalışması yapıyorsanız öncelikle ölüm hakikatinin hayatınızın tam ortasındaki yerini özenle oluşturmalısınız. Çünkü hayata anlam katabilen, hayatı değerli kılabilen en kıymetli ögedir ölüm. Bir futbol maçı düşünün, doksan dakika, ama biz bir gerçeği anlamak için bu gerçeğe müdahale edeceğiz. Futbol maçı başlarken bir duyuru yaptılar ve dediler ki değerli arkadaşlar, bugünkü futbol müsabakası değişik bir şekilde oynanacak. Hakem maçı istediği an bitirecek.
Acaba bu durum karşısında oyuncuların ya da seyircilerin nasıl bir psikolojiye düşeceğini düşünebiliriz? Düşünsenize, ne zaman biteceği belli değil. Futbolcular nasıl oynarlar? Acaba ne zaman biteceğini bilmediğimiz bir müsabaka, bir oyun ya da bir uygulama bizde hangi duygular oluşturur? Bitmeyeceğini düşündüğünüzde hangi duygu oluşur? Maç başladı, günlerce oynanabilir mi? Yani hayat bir yerde biteceği için anlamlı, tıpkı bir futbol maçı gibi. doksan dakika sonra biteceğini bilmek bir motivasyon unsurudur. doksan dakika sonra başarılı olanın ortaya çıkacağını bilmek bir motivasyon unsurudur. Ama ne zaman biteceğini bilmemek ya da bitip bitmeyeceğini bilmemek bir motivasyon unsuru değildir. İşte orada belirsizlik vardır. Bundan dolayı ölümün hayatımızdaki kavramsal ve işlevsel gücünden yararlanmak istiyorsak, ölümün entelektüel değerini mutlaka ve mutlaka dikkate almalıyız. Steve Jobs söylüyor. Apple'ın sahibi, iPhone telefonlarını ortaya çıkartan o kıymetli insan diyor ki ölüm entelektüel bir kavramdır ve bu seviyede bakanlara ders verir. Eğer ölümün bu entelektüel zenginliği kavramsal anlamda dikkat alanınıza girerse ölümden ders alabilirsiniz. Ama bugün ne yazık ki ölüm dendiğinde insanlar konuyu sadece manevi açıdan, ruhsal açıdan değerlendirip bununla birlikte ölümün çok daha farklı meyvelerini ve neticelerini göremiyorlar. Ölüm entelektüel bir kavramsa eğer, ki gerçekten de bu açıdan bakıldığında ölümün öğretici, değiştirici, dönüştürücü bir gücü vardır. Mesela ölüme çok yaklaşmış insanlar ya da ölüme yakın deneyimler yaşamış insanlar çok köklü değişiklikler yaşarlar. Onları şöyle konuşurken dinlersiniz. Benim hayatım büyük bir kazayla birlikte büyük bir değişime uğradı. Ölümden döndüm ve o günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bakın, ölümün gölgesi üstümüze çöktüğünde hayat başkalaşabiliyor. Peki biz hayatımızda devrimsel bir değişiklik yapmak için ölümün bize bu kadar yaklaşmasını mı bekleyeceğiz? Peki biz zihnimizle ölüme yaklaşıp ölümün dönüştürücü gücünden yararlansak daha iyi olmaz mı? Onun için değerli arkadaşlar, ölüm provası yapın. Ölme provası yapın. Zihninizde öldüğünüzü düşünün. Sevdiklerinizi düşünün, işinizi düşünün, kariyerinizi düşünün, geride bıraktıklarınızı düşünün.
Öldüğünüzü düşündüğünüzde devam eden ilişkilerinizin nasıl bir anlamsal seviyede olduğunu daha gerçekçi göreceksiniz. Eğer ölüm gerçeğinin sizi iyileştirmesine, sizi dönüştürmesine izin verirseniz, ölüm sizi gerçekten çok önemli, çok özel, çok kıymetli, çok değerli hale getirecektir. Ölümün insana öğrettiği önemli değerlerden bir tanesi, içinden geçtiğimiz dünyanın bizi kendine çeken cazibedar ögelerini, şöhret gibi, zenginlik gibi, kariyer gibi, ilişki ağı, sosyal ağ vesaire. Ölüm sayesinde biz bunların aslında çok büyük bir kıymet taşımadığını anlıyoruz. Demek ki ölüm arkadaşlar bizim çok önem verdiğimiz, çok değerli bulduğumuz şeyleri bir anda değersizleştiriyor ve renklerini soldurabiliyor. Öyleyse toparlamam gerekirse ölümün bile elimizden alamayacağı hakikatler, değerler, zamana yenilmeyen erdemler bulalım. Eğer hayatımıza zamanla aşılmayan, aşınmayan ve zamana yenilmeyen değerler alabilirsek, hayatımız bugün, yarın ve gelecekte hep anlamsal değeri olan ve sürekli bir mesaj değerine sahip gizemli bir hikaye olacaktır. Belki de efsane.